Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan yayınında beraberiz. Öncelikle 150 TL'lik kazı kazanı kazıyacağım. Bugün 340 TL'lik kazı kazan aldık. Bakalım bonus oyunlarla başlayalım. Elmas, saat, kedi ve taç. Bonus oyunlar boş çıktı arkadaşlar. Bakalım kazanan numaralara. 38, 36, 18, 28, 31 ve 10 numara. Herhangi bir ikramiye kazandık mı bakalım. 2 yok. 9 yok. 10 var. 1 yok. 6, 23 yok. 33 yok. Bir aşağı geçiyoruz. 20 boş. 27 boş. 21 boş. 16 boş. 41 boş. 8 yok. 39 yok. 45 yok. 29 yok. 5 yok. 26 boş. 30 yok. 31 var. 30'da 12 milyon TL varmış. 35 yok. 34 yok. 14 boş. 44 yok maalesef. 32 yok. 31 var. Son olarak 13 yok. Kuponda bir şey kazanamadık arkadaşlar. Boş çıktı. <clears throat> Şimdi bunlardan kazıyacağım. 30'a katla. Ödüllerle başlayalım. Yüzük, taç, kolye. Ödül boş. Kazanan numaralar 11, 49, 14, 36 ve 8. Bakalım. 21 yok. 8 var, evet. 30 TL var. 30 TL çıktı. Kendini kurtardı. 35, 36 var. 35'te 2 milyon varmış. 1 yok. 18 yok. 47 yok. 27 yok. 48 yine. 48 de yok. Son sıra 33 yok. 32 yok. 25 yok. Ve son olarak 34, o da yok. Bunda 30 TL kazandık. Bir tane daha onlardan kazıyacağım. Bonus kolye, atnalı ve taç. Bonuslar boş. Kazanan numaralar 8, 7, 14, 16 ve 04. Bakalım. 1 yok. 33 yok. 35 yok. 27 yok. 23 yok. 31 yok. 49 yok. 09 yok. 08 var. 13 yok. 14 var. 19 yok. 24 yok. 26 yok. Bunda boş çıktı. Bir tane daha 30'a katlı kazıyacağım. Bonuslara bakalım. Atnalı, kolye, elmas. Buralar boş. Kazanan numaralar 23, 40, 36, 17, 3. Bakalım aşağı. 48 yok. 44 yok. 28 yok. 33 yok. 9 yok. 35 yok. 36 var.
32 yok. 21 yok. 22 de yok. 23 var. 38 yok. 42 yok. Ve son olarak 25, o da yok. Bu kupon da boş arkadaşlar. Son olarak mega altını kazıyacağım. Yat, yumurta, atnalı. Bonuslar boş. Kazanan numaralara bakalım. 13, 30, 7, 6, 18 ve 10. Bakalım kazanan numaralar aşağıda var mı? 14 yok, 13 var. 19 yok, 18 var. 22 yok. 04 yok. 21 yok. 1 yok. 20 yok. 11 yok, 10 var. 11'de 8 milyon varmış. 9 yok. 10 var. 16 yok. 27 yok. 28 yok. 25 yok. Hadi bir ikramiye çıksın. 5. Maalesef o da yok. 6 var. 5'te 21 var. 17. 18 var. Bir ikramiye çıksın artık. 24 yok. 15 yok. 19 yok. 18 var. 02 yok ve son olarak 29, o da yok. 30 var. Bundan da bir şey kazanamadık arkadaşlar. Bugün şansımız yokmuş. Yapacak bir şey yok. Kaçıncı yayın açtık. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.